Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sunset Motel oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Bu arada ikinci bölüme de hoş geldiniz. Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi oyna diyerek hemen başlıyorum. Devam ediyorum. En son bildiğiniz gibi 201 numaralı odayı tamamlamıştık. 202 numaralı odada artık yorulduğum için bırakmıştık. Şimdi bugün 202 numaralı odayı yapıp motelimizi açmayı düşünüyorum. İnşallah oyun izin verirse, o odayı izin verirse. Bu arada geçen bölümü izlerken fark etmiştim. Şu üstte bakın, gördüğünüz gibi bir şeyler var. Paramız, XP falan filan. Biz level 3 olmuşuz şu anda. De radyal diye bir şey var. Ha, tamam. Şimdi önce şu 202 numaralı odayı açarak başlayalım. Bir de bir şey daha denemek istiyorum hemen. Geleceğim. Onu deneyip. Sesim az gelebilir bazı yerlerde. Sesimin az geldiğini fark etmişim. Yani beni duyamayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Sesi o yüzden birazcık açın ama bazı yerlerde de yok, yüksek olabilir. Çok fazla açmayın sesi. Tamam, çok uzatmadan başlayacağım artık. Şimdi öncelikle şu arabaya binebiliyorduk bildiğiniz gibi. Deneyeceğim abi. Trafiğe çıkılabiliyor mu? Buradan mükemmel araba sürüş yeteneklerimle çıkıyorum hemen arkadaşlar. Birazcık bekleyin. Çünkü burada bildiğiniz gibi yol var yani, bakın. Şuradan sinyalimizi verip çıkalım. Oha, gidiyoruz lan. Şu mesela karşımızda bir yer var. Buraya gitmeyi deneyeyim. Oh. Geldim arkadaşlar. Burada ne var? Çık bakayım. Oba, ne diyorsun? Kahve var. Sen ciddisin ha. Uy. Bu ne am? Şunları alamıyor muyum? Ben şunu dövemiyor muyum ya? Dövesim geldi. Aslında göte. Biz burada hiçbir şey dövemiyoruz ya. Sureti 50 dolarmış. İlk müşterilerimizi de inşallah alacağız. Şöyle engelli yerine park edelim hemen. Zaten engelli gelmeyeceği için. Tamamdır. Çok güzel oldu. Çıkalım. Şimdi artık burayı bir açıyorum bismillah diyerek arkadaşlar. Şu çekicimizi alalım. Şöyle bir şekilde abi. Hemen hızlıca bir şurayı tamir edelim. Bak, kapıya vurarak gördüğünüz gibi kapıyı tamir ediyoruz. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Neyse, kapıyı açtık. Evet, yine leş yani. Gördüğünüz gibi. Hemen bunları toplayalım yine.
Bunları toplayalım. Bu arada oyunun sesini de birazcık açayım, böyle sanki yokmuş gibi birazcık yalnız hissettirdi. Ayarla. Hiç gelmiyor ama. Heh. Tamam, birazcık da olsan geliyor. İnşallah sizin kulağınızı rahatsız etmiyordur. Birazcık videoyu izleyince arkadaşlar kendi videomu biraz rahatsız oldum sesten ama şimdi sesi kısmaya çalışıyorum şu an. Bu arada arkadaşlar videomu izleyip de like atmayanları görüyorum. Lütfen like atın. İzliyorsanız yani bir zahmet video tıklıyorsanız YouTube'da bu videoyu görüp yani bir zahmet de like atın arkadaşlar. O kadar yapıyoruz sizin için videoları. Şimdi şunu hemen basketbol yeteneğimizi atalım. Şöyle hemen. Geçen bölüm şöyle güzel bir tane atmıştım, yine attım. Zaten çöp kutusuna değince direkt girdiği için arkadaşlar. Şunu da al. Şunu da at. Şöyle, üşendiğim için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yoksa ben bilmez miyim yana gidip atmayı. Bu arada bir çöpçü çağırmamız lazım arkadaşlar. Nereden çağırıyoruz? Ha, şuradan çöp. Şuradan 35 dolar. Çüş. Buraya bir hemen şey yapalım, tamir edelim. Vurarak. Tamam, çok camları da tamir edelim. Camı vurarak tamir etmek de bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Şimdi şunları kırmak lazım. Parkeyi kırdım, gerizekalı. Kır, kır, kır. Zaten kırıkmış gibi. Çöpü kırmaya çalışıyorum ya. Tamamdır. Şunu da kır, kır, tamam, çok güzel oldu. Şu çöpü de at. Bakalım ilk müşterimiz kim olacak ya. Şunu da tamir edelim. Ben bir şunları kırıp geleyim arkadaşlar. Şöyle bir hızlandıralım videoyu da. Şunları da yıkayayım hemen. Şöyle birazcık hızlandıracağım ki siz burada sıkılmayın diye. Ya baksana çok yorucu ya. Ben böyle videolarda çok konuşmayı sevmiyorum. Yani video içinde çoğu YouTuber konuşuyor. Fakat işte bana konuşmak böyle şey gelip de kameranın karşısında konuşacağım da her şeyi anlıyor. Bak yine film bitiyor. Geçen bölümde bitmişti. Bir dakika ya. Hemen takıp geliyorum. Şimdi devam edebiliriz. Şöyle kıralım. Tamamdır şimdi. Bir boyayacağız, bir de parke yerleştireceğiz. Çok kadar sonrasında bitecek. Tabii ki de parke var. Parkemiz yokmuş. Şuradan sipariş ederiz. Bunu bir tane olarak. Çöp olarak.
Şuradan bir tane şey aldım ben. Of, şundan alsam ben. Tamam, güzel. Güzel durdu. Şimdi yerine gelelim. Yatak, bir tane yatak alacağız. Kaliteli bir yatak alacağım. Bu ne oğlum? Şunu alayım mı? Güzelmiş. Bunu da şöyle döndür abi. Şu boya kutusu için koyamıyor muyum? Bir dakika ya. Ver şunu. Hayır, hadi masaya. Dur. Adam koyuyor, buldum arabanın aynısını. Şunu koy abi. Çok güzel. Şimdi bir tane yatak koyduk. Banyo malzemelerini koyalım şimdi. Banyo. Bir tane masa gerekiyor mu? Masa gerekmiyor bakın. Almayacağız o yüzden abi. Ama bir tane gardırop alacağız. Geç, geç. Işık elimize gelmiş, hemen alalım. Bu sefer led takacağım. Geçen takamamıştım da. Ha yok, hiç aydınlatmıyor ki bunu. Orada geçen bölüm bir hata yapmışım. Şu ışıklardan bir tane şöyle koyup bir tane buraya koymam gerekiyor. Adam böyle karanlıkta sıçacak mı ya? Valla biraz salaklık var bende de. Şöyle oldu. Şimdi. Halı alak, bunu almayak. Şu duşlara gel abicim. Uf, gelmiş. Şimdi banyo malzemesi olarak 3 şey alacağız. 3 manevi şey. Tuvaleti şuraya koyarım. Al işte abi. Güzelce adam rahatça sıçsın. Bu ne oğlum? Tuvalet kağıdı nerede? Ha, bu duş başlamış. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Koy bunu. Allah Allah. Tak şunu. Ha. Al şuradan yine iki tane aynı. Bir tane. Tam şey olsun, şöyle olsun. Çok güzel. Hırsız yakalayayım mı?
Soyulduk. Arabaya bin ve hırsızı kovala. Paramızı kurtarın.
Ana! Koş koş koş. Oğlum hırsız gelmiş. Çabuk çabuk çabuk. Araba araba araba. Hadi hadi. Oha yebe, bu araba dönüş yapana kadar bu adam kaçar ki. Koş koş koş. Ya ne hırsızı ya? Burada çalınacak bir şey mi var? Hasbinallah. Ya bir çölde nasıl hırsız olabilir? Abim çekil abim. Abim çekil aman. Abi adam kaçtı ki. Baksana nasıl koşuyor. Tazı gibi koşuyor.
Diyeceğim de araba 80 basıyor. Bu arabayla ne hırsız yakalanır. Bu hırsız arabayla mı kaçıyor? Yok ya. Kaçmıyor. Koş. Ha, araba istesen kaçabiliyor musun demek ki.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
İşte bu. Bizim paramızı bizden çalamaz.
Çık çık çık.
Hırsızı yakaladığın için sana bir sürprizim var. Depoya bir mektup bıraktım.
Ya bu temizlikçi en fazla ne yapmış olabilir ki ya? Bir de beni nereye getirtti bu adam ya? İnşallah burada ölür geberir gerizekalı. Push. Allah'ım yarabbim ya. Bir de biz bu hırsızlarla uğraşacaksak ama işimiz vallahi zor ha. Diyeyim ben size. Nereye bırakmış onu? Buraya. Birikmiş biraz param var. Ve moteli geliştirmen için sana verebilirim. Para kasası kulübede. Kasayı açmak için bir şifreye ihtiyacım var. Şifre 02 34 12. Eminim bu sana ilaç gibi gelecektir. Oğlum ben bunu unuturum ki. Benim B12 eksikliğim var oğlum. 02 34 12. Tamamdır. 02 12 32. Değil mi? 02 02 12 32. Oğlum dur lan, mektup gitti amına. 02 12 32. 02 12 32. 02 12 32. 32 02 12 32. 02 2 2. Açıldı mı? Ayda. 02 14 32 olabilir mi? 0 şuradan 02 12 32 değil miydi ya? Arkadaşlar vallahi ben bir kaydı kapatıp tekrar bakacağım. Arkadaşlar şimdi şifreye baktım. Şifre 02 34 12'ymiş. Yani
Tekrar soyulmaktan kaçınmak için tabletteki yükseltme menüsünden bir kamera satın alın.
Vallahi da açıldı.
Bu bizi hırsızlardan koruyabilir.
Bütün paraları al vallahi. Tamam, çok da bir şey yokmuş. Biraz param var dedi de. Ben de böyle kasa görünce içinde bir sürü para var falan filan sandım. Gerizekalı içine koymuş 1000 dolar. Of, ben de sevinmiştim böyle bayağı para gelecek falan filan diye. 5 bonus para. Tamam, bunu açtım. Böyle bir şey daha. Gizli kasa kilidi. E ya burada varmış ya. E ben boşuna kaydı kapattım o zaman. Şimdi benim bu editmek için editlerken daha zor olacak bu benim için şimdi. Göt ya. Piç. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Artık motelimize dönebiliriz. Müşteriler sizden yemek isteyebilir. Markete git ve biraz yiyecek al.
Aa evet, markete arkadaşlar biliyorsunuz görmüştük. Oyun başı gitmiştim. Biliyorsunuz. Aa, benim de böyle bir arabam olacak. Arkadaşlar bu arada oyun gerçekten güzelmiş. Oyunun tam sürümü çıkarsa ya da varsa gerçekten oynayın, alın. Maddi durumu iyi olanlar. Aslında bizim değil de ben almıyorum işte. Şuraya geldik. Şimdi bir motelde en çok yenilen yemekler. Tamamdır, şunu da koyduk mu artık motelimizi açabiliriz. Tableti açın ve ana menü uygulamasından tıklayın. Ve açmak için motel işaretine tıklayın. Arkadaşlar sonunda açıyoruz. Bu ne lan? Bir tane daha attı bundan olmaz. O zaman bu arada oyunun devam yerlerinde, yani devam eden geliştiğimiz yerlerde havuz, spa ve spor merkezi gibi yerlerde alacağız. Şimdi o zaman artık beyler açıyorum. Ve açtım. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Yuppi! Bir seviye daha atladık. Bir yıldız daha geldi. İki yıldızlı bir motelimiz var artık. Her bölüm niye oda açmak zorundayım? Neyse onu boşun. İlk müşterimiz geldi. İlk müşterimizi çok merak ediyoruz. Hanımefendi, hanımefendi, bir dakika şu çöpleri at at at. Kötü bir görüntü yapıyor. Al şunu, al, al. At şunları lan geri zekalı. Şunu da at. Oo merhabalar beyefendi. Dur bir dakika, şu çöpü hemen boşaltmam lazım.
Oo, bak bak bak. Buyurun beyefendi. Beyefendi arabanın içinden geçtiniz amına. Efendim ben sizi soyabiliyor muyum? Oo, kaç kişi geldi oğlum? O kadar odamız yok lan. Görüyorsunuz mu? Geliyorlar bak tek tek. Of, şu arabayı çalsam ne yapabilirsiniz ki? Oo, iyi hanımefendimiz de. Biraz yaşlı gibi. Neyse. Şimdi bak bir kişi daha geldi. Güzel güzel sevler demek ki. Nereye gidiyorlar? Buraya gidiyorlar. Şimdi konuşalım. Konuş.
Bugün için boş bir odan var mı acaba?
Affedersiniz, bugün için müsait bir odanız var mı? Evet, tabii ki de var. Şuna oda 201'i veriyorum. Hadi git.
Unutmayın ki müşterilerimizin valizlerini odalarına götürmek bizim görevimizdir.
Şuna da konuşalım. Unutmayın ki müşterilerimizin valizlerini odalarına götürmek bizim görevimiz. Tamam. Evet var. Şuna verelim hemen. Tamamdır. Şunları hemen taşıyorum. 202'miş. Tamam. Kamera modu. Fotoğraf modu açık. Artık beğendiğiniz odaların fotoğraflarını çekebilirsiniz. Tabi. Şuraya bavulu bıraktım da ay bunlar ne? Ay beyefendi özür dilerim. Vallahi billahi çocuklar gelip atmış ya. Kusura bakmayın.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Acaba izleyebilir miyim ya? İlk müşterimiz. Çok heyecanlıyım. Buralara sizinle beraber geldik. Yemek siparişi diyor.
Müşterilerinize yemek servisi yapabilmek için müşteri siparişlerini tablet üzerinden almayı unutmayın.
Tablet üzerinden aynen. Tamam. Şunları at da. Neyse boş ver ya, sonra atarız. Çok da önemli sanki.
Öğleden sonra için boş odan var mı?
Oo. Bugün maalesef ki yok hanımefendi.
O zaman odaları çoğaltın.
Sen ne istiyorsun?
Bu gece konaklamak için bir oda.
Hayır yok. Maalesef ki açamadık.
Çok üzüldüm ya. Gerçekten boş odanız yok mu?
Bu gece konaklamak için bir oda istiyorum.
Hayır yok. Ne?
Halbuki çok övmüşlerdi burayı.
Şu oda 201'in bavulunu da götürelim hemen. Ay acaba içeri girebiliyor muyum ya? Ne de olsa sahip benim. Etkileş. Yalnız arkadaşlar çok güzel ya. Şimdi yemek siparişi. Şimdi arkadaşlar ilk müşterimiz geldi. Güzel. Fakat ben bu bölümü artık burada bitireceğim. Video çok uzadı. Önce şu görevleri bitirip bitireceğim artık. İstediği yemeği yapın diyor. Yemeğe tıklayalım. Hemen hamburger istiyormuş. Kabul edelim. Tamamdır. Izgaradan alıp böyle yapıştırıp şey yapacağız. Otomat biz mi aldık lan? L fotoğraf. Aa bak.
Şöyle çektim. Müşterilere hazırladığımız yemeği ona götürüyoruz şimdi. Sımsıcacık hamburgerlerimiz hazırdır efendim. Buyurun. Ya şu evi kirletmeyin.
Çok sağ ol kanka, tam zamanında.
Oğlum içinde parke kalmış lan. Neyse dur, diğer adamın içinde yapak da. Çatlamasın şimdi. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum ben bunu ne yapacağım? Şşt, al al, kokmuştur. Gerizekalı. Hayda, acaba çok beklettiğimiz için gitti mi ya? Bak olabilir ha. Neyse bu bir tane daha istemiş obez.
Çok sağ ol kanka, tam zamanında.
Ha doğru lan. Oğlum biz buna hamburger verdik ki ben valla beyinsizim ha. İyi kullan ha. Nereye gitti amına koyayım? Lan yatak yanıyor. Lan yatak yanıyor. Oğlum yatağı nasıl yaktın? Aa, yatağı yakmış adam. Vay bu. Aa, bak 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 bak. Neyse arkadaşlar ya. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.